Evet, on beşinci sorumuz arkadaşlar, biliyorsunuz idari hukukla ilgili bir şema, bir tablo vardır.
on üçüncü sorumuza.
Bu tablo da çok çok önemlidir. Benim on beşinci soruyu çözebilmem için bu tabloyu çok iyi bilmem gerekiyor. Bakalım bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na göre aşağıdakilerden hangisi yerel yerinde yönetim arasında yer almaz? Yani burada mahalli idarelerden bahsediyorum. Arkadaşlar şimdi benim soruyu çözebilmem için burada ben şu bilgileri vermem gerekiyor. Burada il özel idaresinin olduğunu bileceğim. Tabii alt birimleri var. Daha sonra arkadaşlar bu birimde belediyelerin olduğunu bilmem gerekiyor. Yine arkadaşlar bu tabloda Büyükşehir Belediyesi'nin olduğunu bilmem gerekiyor. Ve bir de ben burada köyün olduğunu bilmem gerekiyor. Bakalım şimdi burada on beşinci sorumuza baktığımızda İl Genel Meclisi var mı arkadaşlar? Var. İl Encümeni var mı? Var. Köy Derneği var mı? Var. Belediye Meclisi var mı? Var. Zaten arkadaşlar bakın sağ tarafa baktığımızda belediye zaten burada var. Daha sonra köy derneği zaten burada var. Encümen arkadaşlar tabii ki olduğunu göreceğiz. İl Genel Meclisi evet. Burada on beşinci sorumuzun cevabı arkadaşlar nedir? B seçeneğidir. Çünkü arkadaşlar burada İl İdare Kurulu denildiğinde bu bizim Taşra Teşkilatı'nda yer aldığını biliyoruz. Çünkü ilde kimler vardır bir hatırlayalım. İl yönetiminde vali vardır. İl İdare Şube Başkanı ve İl İdare Kurulu vardır. O yüzden de İl İdare Kurulu arkadaşlar ilde yer alan bir idari birimdir. Bir kez daha söylüyorum. İl teşkilatının karar organları kimlerdir? Vali, İl İdare Şube Başkanı ve İl İdare Kurulu vardır. Bu sebepten dolayı da bizim doğru cevabımız burada B seçeneğidir. Ve dediğim gibi tablo, şema çok çok iyi bilmemiz gereken bir soru.
Da tabii ki D seçeneğidir.
Evet, şimdi gelelim arkadaşlar yine burada
Yine yirmi altıncı sorumuza baktığımızda demiş ki aşağıdakilerin hangisi Yüce Divan'da savcılık görevini yapar? Arkadaşlar bu soru genellikle de bazı ayrıntılar bilinmediği takdirde yanlış yapılabilecek çok önemli bir soru kalıbıdır. Bakalım. Yüce Divan'da savcılık görevini Cumhurbaşkanı yapamaz. Anayasa Mahkemesi Başkanı'nın böyle bir yetkisi yok. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı dedim. İşte sorumuzun da cevabı çıktı. Arkadaşlar Yüce Divan'da savcılık görevini yapan Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısıdır. Uyuşmazlık Mahkemesi Başkanı'nın böyle bir görevi yok. Hakimler Savcılar Kurulu'nun böyle bir görevi yok. O yüzden cevabımız burada nedir? Tabii ki C seçeneğidir.
burada B seçeneğidir. Evet, klasik sorumuza geldik. Cumhurbaşkanı'nın arkadaşlar birçok görevi var ve burada da bize ne sorulmuş? Aşağıdakilerden hangisi Cumhurbaşkanı'nın görev ve yetkileri arasında yer almaz şeklinde bir sorumuz var. Bakalım. Cumhurbaşkanı yardımcılarını ve bakanları atamak ve görevine son vermek. Evet, bu Cumhurbaşkanı görevlerinden biri. Milli güvenlik politikalarını belirler ve gerekli tedbirler alır. Evet, bu da doğru. Bütçe ve kesin hesap kanun teklifini görüşme üzere kabul etmek. Bakalım. Danıştay üyelerinin dörtte birini seçmek. Tamam. Anayasa Mahkemesi'ni arkadaşlar üye seçmek. Tamam. Peki burada arkadaşlar bakıldığımızda üçüncü sorumuzun cevabı arkadaşlar tabii ki C seçeneği olduğunu söyleyebiliyoruz. Nedir? Ee, neden arkadaşlar C? Çünkü Cumhurbaşkanı bütçe ve kesin hesap kanun teklifini hazırlar. Hazırladıktan sonra arkadaşlar mali yıl başında yetmiş beş gün önce daha sonrasında kime sunar? Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunar ve Türkiye Büyük Millet Meclisi inceleyip bunu kabul eder. O yüzden üzere kabul etmek dediğimiz arkadaşlar bu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin görevidir. Bu yüzden de iki, üçüncü sorumuzun cevabı da nedir arkadaşlar? C seçeneğidir. Bunu da yine söylemekte fayda var. Evet. Şimdi